Herkese merhaba arkadaşlar, ben TeknoDem. Bugün sizlerle beraber e, bir web sitesi oluşturacağız. E, geçen bölümde bahsettiğim, yani duyuru videosunda bahsettiğim üzere e, yeni bir seriye başlamayı düşünüyordum. Ve bu serinin ilk videosu, e, ilk videosunu e, şimdi çekiyorum. Şimdi e, videoya girmeden önce bir şey diyeceğim. E, yine bir aralık oldu video, e, yani video atmadı kanala. E, bunun sebebi bilgisayar maalesef virüs kaptı. E, neden virüs kaptı? Biliyorsunuz e, Blender diye bir program var. Oraya ben bir e, intro template indiriyordum. Bu template maalesef virüslüymüş. E, oldukça virüslü çünkü farklı farklı siteler açılıyordu. Ben de gittim ve format attırdım. E, bugün geldi. Daha doğrusu dün e, akşam biraz geç geldi. Çekemedim. Bugün ilk günü olarak sayalım. E, o yüzden e, gelir gelmez çekiyorum diyeyim. Şimdi e, biliyorsunuz e, ben bir kod yazarak yapmayacağım bunu. <clears throat> Bir web sitesi üzerinden yapacağım. Şimdi oraya bir girelim. Biraz da o web sitesini ç- tanıtacağım. Ha. Şimdi weebly nokta com diye bir web sitesi var arkadaşlar. Bu weebly nokta com bize bir web sitesi yaratmamızı sağlıyor. Normalde H T M L kodlarıyla yazabiliyoruz biz bunu. Yani sitenin linkinde şu an P H P gözüküyor da, e, biz, e, site açtığımızda H T M L diye gözükecek. Normalde biz bunu H T M L gibi yazıyoruz. Ancak, e, sadece, e, blokları sürükleyerek, e, yapıyoruz bu siteyi. Gördüğünüz gibi bloklar bu şekilde. E, farklı tema, temalar var. E, bu arada direkt nokta com olarak çıkmıyor. E, tek kötülüğü o. Yani weebly nokta com nokta com diye çıkıyor. E, zaten sitemi önceden göstermiştim. Şimdi, şimdi açmayacağım. E, buraya tıklıyoruz. Ha, evet. E, karşımıza kaydolun bölümü geliyor. Şimdi, e, tam ada kendi adınızı yazın. Ben şimdi TeknoDem yazacağım. E, buraya e-postanızı, aslında benim bir e-postam var ancak onu önce kullandım. E, şimdi bu e-postamı yazacağım. Bu benim hiç kullanmadığım, öyle duran bir e-posta. Tabii siz ana e-postanızı kullanın çünkü ana e-postanıza veriler geliyor. E, haftada kimler ziyaret etti falan. Şimdi şifreye de, e, ne yazsak? Şimdi burayı zaten sansürlerim büyük ihtimal. E, şöyle bir şey. E, burayı da kabul edin. Ücretsiz kayıta basıyoruz. Şimdi biraz bekleyelim. Tamam. E, şimdi siteniz ne üzerine soruyor. E, şurayı neyse şimdi kaydetmeyelim. E, şimdi sitemiz, biz blog yapmayacağız. E, veya depola, yani e-ticaret sitesi yapmayacağız. Biz şimdilik siteyi site olarak yapacağız. Ya maalesef bu, e, Weebly'nin biraz Türkçesi kötü. Yani çok saçma kelimeler veriyor gerçekten. Şimdi buradan bir tema seçmemiz gerekiyor. Ee, Ben şu temayı beğenmiştim önceden. Bu tema da güzel. Altı zaten menü falan yani. Ee, ya bu temayla aslında, e, şu temanın arasında kaldım. Biliyorsunuz sitemin teması bu normalde. Ee, ama ben hangi temayı seçsem? Of, çok kararsız kaldım gerçekten. Tamam, bunu seçeyim. Siz tabii ki de istediğinizi seçeceksiniz. Şimdi, e, web sitesi etki alanı seçin. E, gördüğünüz üzere burada da Türkçesi berbat. E, şimdi H T T P, e, falan <laughs> e, nokta weebly nokta com diyor. Şimdi buraya, e, mesela ne yazabiliriz? TeknoDem. Tabii ki de alınmış. E, kanalı yazacağım ben. E, şimdi buraya yazdığımızda karşımıza, e, yazayım da. Bir dakika, tamam. Tamam. Gördüğünüz gibi karşımıza, e, şey çıkıyor. Bu ödeme planları falan çıkıyor. Pro başlangıç iş. Şimdilik biz free kullanacağız. Yani, e, Pro'yu da almayı düşünüyordum ama, e, şimdilik bir gereklilik duymadım. Şimdi burayı kapatın. E, sonra zaten tekrar soracak. Hiç merak etmeyin. Şimdi burada zaten bize bir tutorial veriyor. E, yani bir başlangıç, e, gibi. Şimdi buralarda, e, metin kutularımız var, başka videolar var, bir sürü bir sürü şeyler var. Şimdi, e, kanalımızı, e, daha doğrusu, e, şimdi sitemizi ne üzerine kuracağız? İlk olarak bunu belirlemeniz lazım. Çünkü kararsız kaldığımızda öğeler gerçekten karışıyor ve sizi zor duruma düşürebiliyor. Sitede berbat ötesi berbat oluyor yani. Şimdi ben bu siteyi, e, öbür sitem yani teknodem nokta weebly, e, üzerine kurmaya karar verdim. Bu onun ikinci sitesi olacak. E, şöyle bir şeyler yazalım. Şu aşağıda küçük, e, bir yer bırakmış buraya da. Şöyle Türkçe karakter kullanınca bir sıkıntı olmuyor. Kullanalım. E, çoğu zaten Wix'te falan oluyordu herhalde. E, şimdi yanlış bilgi <laughs> vermeyeyim. E, şimdi buraya, e, düğme metni yani, e, şuradan ekleyebiliriz ancak zaten vermiş buraya. Şimdi zaten bunu ekleyince de ancak aşağı ekleyebiliyoruz şimdilik. Şimdi düğme metnine ikinci, pardon bu zaten ikinci site. Ana sitem yazalım.
Ee, şimdi buraya tıklayınca e, normalde buraya bir e, kod <laughs> yazmamız lazım. Şu an aklımdan geçiyor kodlar zaten. Bağlantıya tıkladığımızda e, şu, şuradan hemen bakalım. Bir dakika. Şimdi bilgisayara format attığım için eski şeyler gitti. O yüzden bir YouTube'a girip bakmam lazım. Orada linki vardı. Hazır kanala <laughs> yeni gelen takipçiler için de biraz reklam yapayım. Ee, heh, şuraya tıklayalım. Şurayı kopyalayalım. Heh, şuraya yapıştıralım. İşte bu kadar. Şimdi buraya tıklayınca kullanıcılar ee, ana sitemize gidecek. Şimdi aşağı geldiğimizde e, bize böyle bir yer geliyor. Burada bir düzen seçin diyor. Şimdi bu düzeni yine kafamıza göre seçeceğiz. Ee, buradan hemen bir tane şunu seçeyim, ben hiç uğraşmayacağım. Ee, eğer video uzun olursa sizi sıkmamak için ikinci e, bölüm yapabilirim. Yani iki turdan oluşabilir e, bu seri. Tamam. Şimdi buraya bilgilerimizi yazacağız. Ee, işin kolayı şu. Şimdi benim ne yazdığıma bakmayın çünkü e, şimdilik hazır yazı buldum sistemden. E, aynı şekilde buraya da aynısını yapacağım. Bir dakika. Tamam. E, buraya da böyle yazalım. Şimdi şu hemen katıl, yine şu üstte olduğu gibi bir düğme. Şuna şöyle iki kez tıklayınca bir dakika. Heh, tamam. Ee, şimdi tıklayınca bağlantı geri gelecek. Aynı şekilde buraya tık. Bir dakika. Ha, tamam tamam. Geçen kopyaladığımız şey bu. Ha, şuradan. Bakın gördüğünüz gibi H T M L ile yazılmış gibi görünüyor. Şimdi şunu kopyalayalım. Ee, şuradan bağlantıya tıklayalım. Yapıştır. Bu kadar. Şimdi yine şuraya da aynı şekilde tıklayalım. Bağlantı. Buradan da kanalın linkini koyacağım. Tamam. Ee, buraya da Facebook sayfasını koyacağım. Bir dakika, şurayı gideyim. Facebook sayfasına git. Ee, buradan bağlantıdan Facebook açalım bir. Oo, işte maalesef çok yeni. Ha bak, evet, çok güzel oldu bu. Şurada. İyi ki koymuşum oraya. Şimdi şuraya tekrar gelelim. Yapıştır. Ee, bu kadar aynen. Şimdilik ana sayfamızı oluşturduk. Buraya resimleri tamamen kendiniz ekleyeceksiniz. Şu an e, ben ona zaman ayırmayacağım. Şuradan bir tane yapılar çok güzel duruyor. Yine burada da kararsızlık var <laughs> maalesef. Şu güzelmiş. Tabi sitenizle alakalı şeyler seçmeye dikkat edin. Ben şimdilik e, kafama gelen şeyi seçiyorum. Ayrıca şurada da zaten daha demin gördüğünüz sadece bu sayfa için kaydettim. Yoksa çok sinir bozucu bir şey oluyor, her sayfa için kaydediyor. Şimdi burayı da zaten hakkında olarak vermiş. Ancak ben burayı istemiyorum derseniz e, sayfalar kısmına gelip e, istemediğiniz sayfaya dokunup hakkında kısmını değiştirebilirsiniz. Ancak en mantıklısı hakkındayı yapmak. Şimdi aynı şekilde buraya da hı, hakkında kısmına özel e, temalar çıkıyor zaten burada. Ben bu temayı beğendim. Aynı şekilde size kalmış. Şimdi aynı şekilde bunu da buradan şöyle copy paste yapacağım. Şöyle kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. Tamam. Tamam. Şimdi gördüğümüz üzere zaten e, şey e, aynı şekli seçmişim ben. E, kısacası zevkim hiç değişmemiş. <laughs> Şimdi şunları da silelim. Şunu da silelim. Ya neyse, hiç uğraşmayacağım ya. Tamam, bu da güzel. Hiç zamanınızı boş harcamak istemiyorum. Ee, işte bu kadar. Sonra bu ilgili kişiyi de aynı şekilde şuradan bakacağım. Ha, iletişim yapalım burayı. Çünkü olmazsa olmaz bir şey. Şöyle iletişim yazalım. Ee, tamam. Ay, e, şimdi buraya yazdığımız şey üstte de gözükecek zaten. Şu an biz bu siteyi P H P ile yazıyoruz sanırım. Ee, ama H T M L olarak gözüküyor veya bu site şu an P H P, H T M L ile yazıyoruz. Çok karışık bir olay. Hiç kafanızı yormayın. Şimdi yine buraya da bir arka plan belirleyeceğiz. Bu sefer doğadan bir arka plan seçelim. Bu bayağı güzel. Tamam. Hakkında'ya seçmemiştik sanırım. Kaydet. Ee, sadece bu sayfaya kaydet arkadaşlar diyelim. Çünkü her sayfayı farklı seçeceğiz.
Aynı şekilde şimdi buraya form koyalım arkadaşlar. Çünkü form e, benim sistemde de var. Şöyle iletişim bölümünü açayım. Gördüğünüz gibi buraya form koydum. E, buradaki haritayı e, kendinize özel, mesela yok mesela Gaziantep'te yaşıyorum. Gaziantep'in ilçesinin sokağına kadar yapabilirsiniz. E, ancak ben şimdi ülke öyle yapmayacağım. Şurayı şöyle San Francisco'yu gösteriyor. Değiştirmeyeceğim. E, form seçeneklerinden e, adını mesela ne yapabiliriz? İletişim formu. Tabi başka bir şey isterseniz e, yapabilirsiniz. Şimdi e, burası ne diye soracaksanız en önemli kısım. Çünkü e, buraya girilen formların cevapları hangi e, e-postanıza gelecek onu belirleyeceksiniz. Şimdi d. Sihmanoglu yapalım. Çünkü bu benim e, ana Gmail'im. E, onay kısmında ileti yazalım. Bu güzelmiş. Burayı değiştirme gerek yok. İsterseniz bağlantı da yapabilirsiniz. Ee, yani şey yaptıktan sonra, formu tamamladıktan sonra kullanıcıya o gözükecek. Gönder. Hiç uğraşmayalım buralarla. Kaydete bastığımızda sitemiz bu şekilde çıkıyor. Ee, evet, Türkçe karakterde maalesef küçültüyor. Of, çok kötü oluyor ya. İşte en sevmediğim şeylerden biri. Illustrator'dan Weebly'ye kadar her yerde maalesef Türkçe karakter e, kuralı var. Şimdi buraya da inşallah burada Türkçe heh, iyi. Allah'ım yarabbim. Tamam. İngilizcesini yazalım ya. Tamam. Şimdi e, bu kadar yani e, baş, başka bir şey yapmayacaksınız. Diyelim ki daha çok bir şey vermek istiyorsunuz. Buradan e, şurada bir dakika tekrar göstereyim. Artıya tıkladığımızda mağaza sayfası mı, blog mu, standart sayfamı seçiyoruz. Şuradan diyelim ki bir kanal sayfasısınız. Videolar yazalım. Kaydet. Tamam. Gördüğünüz gibi yeni bir sayfa geliyor. Şimdi yine aynı şekilde buraya da bir arka plan seçeceğim. Bu güzel. Tamam. Tamam. Şimdi ee, yine buraya da videolar yazalım. Tamam. Aşağıya da ee, yine bu web sitesindeki şey gibi yazacağım. <laughs> Buradaki gibi yazacağım. Ee, biraz tembellik yapıyorum. Ee, son yüklediğim Allah'a şükür burada yok. Evet, iyi gözükmüyor burada da. Ee, son yüklediğim üç videoya ulaş. Uzatmadım. Yine buraya da bir düzen seçeceğim. Şimdi burada e, yeni bir şey oluşturduğumuz için, standart oluşturmadığımız için burada kendimiz bir tane e, tema seçeceğiz. Düzen yani. Hmm. Videoları koymak için. Ya aslında şu blokları hiç kullanmadık. Onları kullanalım ya. Düzenle hep gittik. Şimdi biraz blokları anlatayım. Ee, bloklar şimdi temel, plan, ortam, ticaret ve daha bölümünden e, beşe ayrılıyor. Aynen beşe ayrılıyor. Şimdi bu beş bölüm aslında yaptığınız, diyelim ki bir form e, bölümü oluşturdunuz. Burada altıncı bir bölüm çıkıyor, form bölümü diye. Buradan ekstra kutucuklar çıkıyor ve bunları sürükleyebiliyorsunuz. Eee tamam. Mesela ne sürükleyelim buraya? Metin. Temel. Şuradan bir karakter seçelim. Neyse sonra yazdığımız. Tamam. Sonra yazdığımızda seçeriz. Ee, ne yazsak ya? Yine az ve öz. <laughs> Şöyle ortaya alalım. Şöyle yazı tipini de değiştirelim. Şimdi videolar kısmına tabii ki de e, bunları kullanamıyoruz. Bunları kullanmak için e, Pro veya başlangıç paketini almamız lazım. E, en iyisi bence Pro çünkü e, business, yani bu paket, iş paketi o kadar çok pahalı. Bu profesyonel biri için. E, Pro'da e, nasıl desem hani e, bizim gibi insanlar hani e, bu işi biraz daha ilerletmiş ve bu işi devam ettirmek için başlangıç tamamen gereksiz bir paket. En azından Pro'da daha fazla paranızı kaydedip daha fazla özelliğe erişebiliyorsunuz. Ee, bu e-ticaret kısmı zaten business için. Neyse tamam. <laughs> Şimdi buraya gelip e, ortam kısmından YouTube sürüklüyoruz. E, YouTube video U R L'sini bir dakika.
If you want to add a YouTube video to your
Burada size nasıl yapacağını anlatıyor. Şimdi YouTube U R L'sini, şimdi şu videoyu koyalım. Tamam. Şimdi şurayı kopyala yapalım. Buraya gelelim. Evet. Bu kadar. Şimdi üç video dedik ama e, Hiç video demeyeceğim. Çünkü bayağı uzun olacak bu bölüm. Bakayım kaç dakika olmuş. Evet, on sekiz dakika olmuş. Şimdi ee, bu kadar arkadaşlar. Daha bir şey demeyeceğim. Çok uzattım. Ee, videoyu isterseniz sararak alabilirsiniz. Çünkü temelini oluşturduk. Temel biraz uzun sürüyor bildiğiniz üzere. Ee, demek istediğim başka bir şey yok. Ee, kendinize iyi bakın ve hoşça